Hocam söylediklerinizin çoğu çıkıyor. Siz kahin misiniz? Metafizik varlıklardan haber alıyor musunuz?
İçinden çıkamadığım birçok konu olduğu zaman genelde bunu gündüz böyle boğuşurum ama sonra yatarsın, yattığım zaman bir süre sonra gecenin bir vakti hayır öyle değil böyle anlamında bir cevap alabildiğim zamanlar oluyor. Ama bu e, metafizik varlıklar mı yoksa...
Efendim herkese merhabalar. Ben Deniz Ebru Elver. Ee, dipsiz sorularda bugüne dek sormaya ya da sorgulamaya cesaret edemediğimiz şeyler konuşacağız. Tabii ki e, değerli konular ve değerli üstadlarla. E, bugün ilk konuğum, ilk programımız ve ilk konuğum sevgili hocam, araştırmacı yazar Haluk Özdil. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Ebru Hanım.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Ee, soracağınız sorular nasıl olacağını belirleyecek.
<laughs> Hocam dipsiz sorular var bugün sorularda.
Tamam.
Hazır mısınız?
Beni çok sıkıştırmayacaksınız değil mi?
Çok sıkıştıracağım hocam.
Tamam, o zaman buyurun başlayalım.
<laughs> Hazır mısınız?
Başlayalım, hazırım.
<laughs> Hocam söylediklerinizin çoğu çıkıyor. Siz kahin misiniz?
Ee, çok ilginç bir soru. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, genelde bunu eleştiri olarak okurlarımdan da takipçilerimden alıyorum. Şöyle diyorlar. Sen o karanlık yapıların adamısın. Niye diye sorduğumda e, çünkü bazı şeyleri söylüyorsun ve onlar gerçekleşiyor. Mesela diyorlar ki sen Lübnan patlamasını nasıl bildin? Hani istihbarat örgütlerinin bilmediği bir olayı nasıl bildin? Şimdi bazı şeylerin çok açıklaması olmuyor. E, canlı yayın kazası olabilir. Mesela ben e, sevgili Türker'in Ne Var Ne Yok programında, tabii çok yüksek bir izleyici kitlesinin izlediği bir program. Garip biçimde hiç alakası yokken dedim ki üç ay içinde Lübnan'da bir patlama olacak ve Lübnan'ı paramparça edecekler. Ve üç ay sonunda bu gerçekleşti. Şimdi e, bunun için zaten bir istihbarat örgütü de bu, bu tür bir e, yaklaşımda bulunamaz. Yani bir öngörüde bulunur ama tarih veremezsin. Çünkü e, tarih verirsen bunun anlamı şudur. E, sen o suça ortak olursun. Tarih veriyorsan bir şey biliyorsun demektir. Yani demek ki bir örgütte bir bağlantın var demektir. Böyle bir şey yok tabii. Şimdi bizler ne yapıyoruz biliyor musun? E, analiz yapıyoruz. Analiz yapmak şudur. Olayları incelersin, bütün e, haber programlarını, işte açık oturumları falan takip edersin. Yetmez. Bir takım dergilerin ya da işte atıyorum yayın organlarındaki küçük detaylara bakarsın. Küçük detaylardan e, büyük ipuçları çıkar. Yani ufacık detaydır. Mesela atıyorum, örnek veriyorum. Lübnan'da Cebel Muhsin mahallesi vardır Suriyelilerin yaşadığı. Yani e, onlara ne deniyor? İşte sün, şey, Şii kökenli İranlıların yaşadığı ama Suriyeli bunlar. Ee, orada mesela küçük bir kavga çıkmıştı. Çok küçücük bir haberdi. Şimdi bunları alıp değerlendirirsen, tamam mı? Oradaki o ayrışmayı fark edebilirsin. Neyi fark ediyorsun? O kavganın Hristiyanlarla Suriyeli işte Şiiler arasında çıktığını fark ettiğin zaman o zaman diyorsun ki ha diyorsun Beyrut'un kuzeyinde bu iki grup arasında etnik bir problem var.
Hemen oradan bir teşhis koyabilirsin. Şimdi sorduğunuz sorunun cevabına gelince evet, bazı şeyleri öngörüyoruz ama öngörmemizin temelinde çok ciddi bir bilimsel araştırma var. Yani ben tutup işte at yarışı oynar gibi ya da borsada bilmem ne hissesi alıp yükselmesini bekleyemezsiniz. Yani e, bayağı bir elden geçirip süzgeçten geçireceksin. E sonra diyeceksin ki iki ay sonra, üç ay sonra şu olabilir. Bu bizim yaptığımıza, çok konuştum ama şöyle diyeyim.
Estağfurullah hocam.
Ne derler biliyor musun? Ee, gelecek bilimcilik adı altında Amerika'da bu çok ciddi bir meslektir ve çok büyük para alırlar. Biz bedava yapıyoruz, o ayrı bir şey de. Yani orada gelecek bilimci demek bizim yaptığımız işi, işi yapıyor demek. Gelecek bilimcilik bir meslek ama Türkiye'de daha bilinmiyor. Bilindiği zaman e, ilk başta davranan, bu konuda kendini eğitmiş olan insanlar, gençler çok ama çok şanslı çıkacak. Söyleyeceğim budur. Yani sonuçta kahin değiliz. E, belli bilimsel veriler ışığında değerlendirme yapıyoruz diyelim.
Evet hocam.
Olay budur.
Ee, teşekkür ediyorum. Güzel cevap verdiniz.
Hı hı.
Dijitalizm yani deccalizm, insanları robotlaştırma projeleri, e, nüfus azaltma projeleri, bunlara şeytanın Ademoğluyla savaşı diyebilir miyiz?
Ee, sevgili Murat Zurnacı kardeşim programında da çok konuşurlar böyle şeyleri Murat'la birlikte.
Değerli yapımcımız bu arada Murat Zurnacı.
Evet, e, sağ olsun. Şimdi e, aslında bu onların konuları ama tabii ki benim de konum. Yani deccalizm dediğimiz şöyle bir durum var.
Sizin de konularınız hocam.
E, ben hani küresel e, canavarlar diye nitelendiriyorum. E, onlar deccalizm, aynı şey, değişen bir şey yok. Öyle bir girdi ki reklamlar yoluyla, sinema yoluyla, diziler yoluyla subliminal mesajlar, hatta haberler, haber bültenleri, e, tabii yani bravo, yani tebrik ediyorum.
Yediklerimiz, içtiklerimiz, soluduğumuz hava.
bin dokuz yüz yirmi dokuzdan beri G D O'laştırılan yiyeceklerle bir taraftan her türlü genetik değişikliğe uğratılmaya çalışılıyoruz. Bir taraftan subliminal mesajlarla bilinçaltımız karmakarışık edildi. Yani o yüzden dikkat ederseniz son dönem sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada e, çılgınlaşan, durup dururken katliamlar yapmaya çalışan, topluluğun üzerine ateş açan bir ton e, insan görmeye başladık. Yani e, çevresine, ailesine, en yakınlarına zarar verenleri görmeye başladık. Bunların hepsinin aslında bir anlamı var. Çünkü bir şekilde zehirleniyoruz. Bir taraftan da e, siz müzisyensiniz, e, zehirli frekanslar dediğimiz dört yüz kırk hertz var. Biliyorsunuz yani e, üç yüz, dört yüz otuz iki.
Biliyorum hocam. Aynı zamanda şeytanın frekansı olduğu söyleniyor.
Evet, maalesef yani bu frekanslar üzerinden bir yayına tabi tutuluyoruz. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Rockefeller tarafından zorunlu olarak bütün Amerika'daki radyolara dayatıldı, kabul ettirildi. Oradan da bütün dünyaya e, Dağıldı. Yani garip biçimde hiç kimse itiraz etmeden bu frekansı kabul etti.
Hocam algılarımız değişiyor değil mi?
Algılarımız. Yani algılarımızı değiştiriyor. Ee, bin dokuz yüz seksen üç yılında bir e, durup dururken Almanya'da bir bölgede e, normal sıradan yaşayan bir emekli komşularını öldürdü. Bunun üzerine bir araştırma yapılıyor ama bu emekli aynı zamanda faşist. Yani eski faşistlerden hani eğilimi var falan. Daha sonra bu faşist radyolardan birini, Nazi radyolarından gizli çalışan radyolardan birini dinlediği ve bunun içinde gizli e, frekansların içine, o yaptıkları yayının içine öldür komutu yerleştirildiği ortaya çıktı. Şu an binlerce yayın var kendi ülkemizde de, hani sırf televizyon değil radyo olarak da söylüyorum. Onların içinde ne var, hangi gizli mesajlar var, nereden biliyoruz bilemiyoruz. Yani e, toplumda çok aşırı biçimde artan saldırganlığı bir daha düşünelim. E, bir daha bununla da bağlantı kuralım diye düşünüyorum. Tabii burada dizilerin de, bir takım filmlerin de ve artı haber bülteni adı altında bizlere sunulan şiddetin de bu çılgınlığın, bu insanların gittikçe vahşileşmesinde çok etkisi var.
Etkisi var tabii.
Bir de şu var, bu dizi sektörüne ve sinema sektörüne çok ciddi bir eleştiridir. Hatta e, medyaya da eleştiridir. Şöyle anlatayım. E, şiddet estetik hale getirildi. Yani estetize edildi.
Normalleştirildi.
Yani normalleştirildiği bırak, bir de güzelleştirildi. Bir gençliğin, küçük çocukların beynine soktuğun zaman, ki zaten e, dikkat ederseniz çoğu zaman çocuk cinayetlerine denk geldik son dönemde.
Öyle korkunç.
Durup dururken birbirini öldüren. Buralardan etkileniyorlar. Çünkü onlara göre öldürmek bir oyun. Filmde gördüğü ya da oynadıkları oyunlardaki e, bir sahne. O yüzden e, insanlar kasıtlı olarak bu şeye doğru, mecraya doğru sürükleniyor. Bilerek ve isteyerek. Deccalizmin amacı şu. Ne yapmak istiyor Deccalizm? Ee, hiçbir şekilde normal, hani insanca ya da barış içinde bir düzen istemiyor.
Kaos istiyor.
Eğer barış gelirse Deccalizm diye bir sistem olmaz.
Doğru.
Yani ya da dijital faşizm olmaz. Korku içinde yaşamalısınız. Korku içinde yaşamak için de size korku pompalamaları gerekiyor. Bunun da anlamı şu. Korona salgınında e, yapılan haber bültenlerine dikkat edin. Gazetelerdeki haberlere dikkat edin. Sürekli başınızdan aşağı öleceksiniz korkusu, sizin yüzünüzden korkusu. Yani siz birbirinize bulaştırıyorsunuz. Görüşmeyin, etmeyin, evinize kapanın. Vurgulanan bu. Beynimize yerleştirilen bu. Çünkü insanın insanla iletişimini, iletişim kurmasını istemiyorlar. İnsanlar insanlarla iletişim kurmayıp koptukları zaman gerçek yaşamdan geriye hiçbir şey kalmaz. Bunun da en güzel örneğini Silüetler diye bir film var. Ee, Bruce Willis'in oynadığı. Yani yazın internete ve mutlaka onu seyredin. Orada e, gerçek anlamda gelecek bir dünyadan ama Aslında evlerinden hiç çıkmayan, dışarıdan korkan, bunun karşılığında sizin benzeriniz robotların dışarıda sizinle bir şekilde beyin anlamında bir bağlantısı da var. Siz evinizde onu yönetiyorsunuz ama siz yaşıyorsunuz robotun yaşadıklarını. O sizin adınıza, ya sizin gibi, sizin tipinizde zaten işine gidiyor, sevgilisi var, işte karısı var, neyse arabasına biniyor. Ee, dışarıda bara uğruyor ama o siz değilsiniz, siz evdesiniz. Filmin son sahnesi çok korkunç. Karı koca bunlar. Birbirlerini görmüyorlar aynı evde. En sonunda adam isyan ediyor sisteme ve içeri girdiğinde o karısı, çünkü her defasında çok güzel silüeti. İçeri girdiğinde saçları başı darmadağın olmuş, bembeyaz, kırış kırış bir yüz çıkıyor. Gerçekle yüzleşiyor ve tabii film öyle devam ediyor. Yani gerçekle yüzleşmek acı olacak Deccalizm'de. Zaten istedikleri insan değil, insanları.
Başka bir form istiyorlar.
Tabii yani e, transhümanizm adı altında insanı bir şekilde genetik bir değişikliğe uğratmak, yarı insan yarı robot bir tip, hatta yani cinsiyetsiz, yani cinsiyetsiz bir e, şey e, canlı türü isteniyor.
Evet, evet. Ve cinsiyetsiz galiba o, hocam bu şey, transhümanizm değil mi?
Doğum yapması istenmiyor insanların. İlla doğuracaksa, yani doğuracak diye bir şey yok. Laboratuvar ortamında kendileri üretecekler çocukları.
Gayet güzel cevapladınız. Benim de aklımda en azından e, sorular kalmadı.
Teşekkür ederim.
E, hocam, e, metafizik varlıklardan haber alıyor musunuz?
<laughs> Ya ben bu soruyu <laughs> teşekkür ederim. Ee, birkaç kişiden daha duydum. Yani yakınımdaki insanlardan. Şimdi metafizik varlıklardan haber almakla ben o işte çok sıcak hani bakıyorum evet ve inanıyorum doğrudur. Bağlantı kurmak isterler ama e, şöyle anlatayım. Bazen bilgiler insanın beynine iniyor. Yani beynimize bilgisayara indirdiğimiz gibi e, ben bilgilerin indiğini düşünüyorum. Bu da daha çok gece vaktinde olduğunu düşünüyorum. Evet, mesela içinden çıkamadığım birçok konu olduğu zaman genelde bunu gündüz böyle boğuşurum ama sonra yatarsın, yattığım zaman bir süre sonra gecenin bir vakti hayır öyle değil böyle anlamında bir cevap alabildiğim zamanlar oluyor. Ama bu e, metafizik varlıklar mı yoksa beynim bir şekilde bilgisayar gibi çalışıp e, hani gece daha rahat çalışıyor ya, yan etkiler yok çünkü. E, etkenler yok. Gürültü, patırtı şu bu yok. Bir de vücut dinleniyor, beyin sadece odaklanıyor. Bir çözüm mü üretiyor? Bunu bilmek çok zor. Yani şimdi hep metafizik varlıklara bir anlam yüklersek o zaman beynimizin anlamı kalmıyor. Ama dediğim gibi tabii ki eğer e, o tür varlıkları kabul eden biri olarak evet bizimle bağlantı kuruyorlar.
O zaman, o zaman geriye son bir seçenek kalıyor.
Yani bak şöyle bir örnek vereyim.
Siz istihbaratçısınız o zaman. <laughs>
Ya Ona bir istihbaratçı dostum var benim, e, sağ olsun. E, yani sonuçta onunla da yaparken aynı şeyi o da söyledi. Haluk Bey istihbaratçı değil diye. İstihbaratçılarla tanışıklığım var. O da şöyle, sizinle tanıştığım gibi. Hani bir kitap yazıyorsanız ya da belli bir konuya odaklanıyorsanız birileri hayatınıza girer. Ve benim istihbaratı aldığım ya da bilgi aldığım kaynaklarım hepsi normalde kendi alanında e, uzman kişilerdir ve onlara güvenirim. Mesela gün gelip sizden de müzik konusunda bilgi alabilirim. Bunu da konuştuğumda derim ki işte Ebru Hanım'a ben güveniyorum. Tabii ki ben bu konuyu ortaya sererim diyebiliyorum. Evet, öyle kaynaklar kullanıyorum. Ancak şu istihbarat konuda hani şey e, ne diyelim, metafizik varlıklar konusunda bir şey anlatacağım. Bir robot almıştım. Robot derken robot temizlik makinesi aldım ben. Yani on beş yirmi gün önce. Fakat bir türlü şeyini şarj edemiyorum. Garip biçimde arıza veriyor. Yeni aldığım robot. Yani evi temizleyen robot süpürgeleri var ya, kendi kendine temizleyecek. Temizlemiyor, duruyor, arıza veriyor. Kırmızı şey yanıyor, bir de Çince konuşuyor. Anlamıyorum ne dediğini. Uyudum. Yani saatlerce uğraştım, uyudum. Gecenin bir vakti neden altındaki naylonu, şey, pilin olduğu yerdeki naylonu çeksene diye biri bağırdı. Boşa zaman harcıyorsun dedi. De uyandım, kim bağırdı bana dedim. <laughs> Gerçekten biri bağırdı, kızı çok kızdı bana. Kalktım, robotu kaldırıp altına baktım. Gerçekten orada bir naylon var. Çekince çalışmaya başladı.
Peki hocam robot mu konuşuyor?
Ee, robot değil yani, işte burada bir ya beynim, ya beynim büyük ihtimal beni uyardı.
Ha, bilgi size gelen.
Ya şimdi e, o varlıklar benim robot makinamla çok ilgilenmezler diye düşünüyorum ama yani bir şeyler oluyor. Yani bunu anlayabilmek zor. Bak bunu yüz yıl sonra, iki yüz, iki yüz yıl sonra insanlar anlar. Biz daha henüz o kıvama gelemedik. Budur.
Doğru. Peki hocam, hocam çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Beni kırmadığınız ve ilk programımda geldiğiniz için.
Ya çok mutluyum.
Çok sağ olun. Ben de çok mutluyum.
Ee, İnşallah bundan sonra devamı gelecektir. Ben de sizi konuk alacağım.
İnşallah hocam, seve seve.
Yani çok hoş olacak.
Ay ne güzel, yaşasın. Hocam çok teşekkür ederim tekrar.
Teşekkürler. Sağ olun.